Merhabalar, ne anladık bundan? Bugün canlı yayındayız. Canımız yanıyor, bağrımız yanıyor. Bursa'nın yanan ormanlarını ve Bursa'yı konuşmak için sevgili Samet Altıntaş'ı konuk ediyorum. Çok teşekkürler Samet, vakit ayırdığın için.
Ne demek, memnuniyetle ve keyifle.
Ya biz oturduğumuz zaman saatlerce Bursa konuşabiliriz seninle ama önce hakikaten benim için çok sürpriz. Çünkü böyle bir yangının en son çıkabileceğini düşündüğüm yer Bursa. Hani tarımsal alanı ayrı, endüstriyel alanı ayrı.
Hı hı.
Bir iki tane sıcak başlık var. Hemen onları vererek sana yorumlatmaya başlayayım. Sonra da bizi hakikaten buradan nereye gideriz onları göster.
Olur.
Bunu NTV'nin sayfasından aldım. Demirören Haber Ajansı'nın bu sabah, dün sabah bütün fotoğrafları anladığımız kadarıyla drone'la üzerinden geçmişler. Gürsu ve Kestel ilçeleri, bu hep konuştuğumuz Harmancık, Yeni Orhan, bu köylerin yapısını da soracağım sana. Yani oralar nedir ve neden önemli yerlerdir diye.
Hı hı.
Küçük ilçeler bunlar. Yani Bursa'nın medyatik ilçeleri değil Gürsu ve Kestel. Ama aynı zamanda da çok kritik ilçeler. Birkaç fotoğrafı hızlıca sevgili editörümüz Mustafa'dan rica edeyim. Arka arka işte en son hani yolun geçtiği yerin ortası olduğu gibi yanmış.
Evet.
Bursa'nın tabiatı bunu yenilemeye çok müsaittir ama hep yayının ortasında da konuşacağız. Bu işin maden kısmı varsa gerçekten Bursa'ya artık ne kayağa gidebilirsiniz. Geçen tweetlerde vardı. Ne Bursa'nın suyunu içebilirsiniz. Hani meşhur bir suyumuz var ya, o artık olmaz yani. Herkes onu söylüyor. Bu fotoğrafların ardından Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmış. Demiş ki itfaiye teşkilatlarını, kendi teşkilatlarını sadece artık büyük şehirler kurabilecek. 30 tane büyük şehir var. Bunların kendi kapasiteleri var. Diğer yerlerin hepsini AFAD'a bağlayacağız. Yani büyük şehir olmayan her yerin ilçelerde mesela yangın çıkarsa ona kim müdahale edecek tam bilemiyoruz. Normalde büyükşehirin müdahale etmesi gerekir ama büyükşehirin edemediği yerde AFAD'la örgütleyeceğiz diyor.
Evet.
İyi bir fikir olabilir ama ne kadar yeterli olacak onu çok emin değilim, itiraf edeyim. Bir de bir spor cenahı, senin çok iyi bildiğin Bursaspor meselesinden. Bursaspor'la Eskişehir, bu iki takım bilenler için, bilmeyenleri de sen anlat.
Hı hı.
80 öncesi hakikaten kanlı bıçaklı iki takımdı. Şimdi yangın sonrası birlikte bir hatıra ormanı, hatta fidan dikimine gidecekler. Şimdi ben sözü sana bırakayım.
Evet.
Yangın sonrası sen hem de Bursa'ya çok sık gidip geliyorsun. Bize anlat gözlemlerin ve şeyi, durumu.
Eyvallah. Sondan başlayayım, sonra başa döneyim.
Nasıl istersen. Tabii.
Bursaspor daha yeni çünkü resmi hesaplardan paylaştı. Eskişehir'le maç yapılacak. Eskişehir'i aslında hem Eskişehirliler Bursaspor'u sever hem Bursaspor Eskişehirleri severler ama sizin de dediğiniz gibi 80 öncesinde Porsuk Çayı'na atılan 16 plakalar ya da Bursa'ya gelen 26 plakaların arasındaki o eski tribün abilerinden de dinlediğimiz kavgalardan dolayı sanki böyle bir gerilim varmış gibi.
Var.
Fakat Eskişehir, yani Bursaspor da birincilikte olması gereken bir kulüp. Keza Eskişehir, Kocaeli böyle tribün geleneği ve raconunu bilen kulüplerin Süper Lig'de olması gerekiyor. Bir kere onu söyleyeyim. Ama böylesi bir işte acının üzerine bu kulübün eski geçmişteki husumetlerini bir kenara bırakarak komşu şehir olarak ve iki şehir de yangından etkilendi. Bu hatırayı hatırlatmak adına böylesi bir maç yapmaları bence çok güzel bir organizasyon. Umarım hem Nefer, yani Eskişehirspor'un taraftar topluluğu hem de Teksas bence omuz omuza izlerler ve beraber tezahürat yaparlar diye ümit ediyorum. Çünkü iki kulüp de bu anlamda çok köklü ve mesajları bol, pankartlarıyla da bu işte endüstriyel futbola karşı olmaları zaten bir kere bu işin tabiatını çok güzel besleyen duygular. İnşallah güzel bir maç olacak 16 Ağustos'ta. Hep beraber el ele de bu şeyi karanlığın üzerine bazı renkler atacak paletlerden iki taraftarda. Şimdi yangına gelirsek ben İstanbul'da yaşıyorum.
Hı.
O sırada Bursa'daydım şahsi işlerimden ötürü.
Hı hı.
Önce çok hani sıradan bir yangınmış gibi bir algı oldu herkeste. Ve hani bir an önce müdahale edilebilir ve çünkü böyle yangınlar çıkıyor Bursa'da. Özellikle son 5 yılda. Onun da nedenini birazdan anlatırım. Böyle lokasyonlar belirleniyor maalesef ve orada bir takım böyle kıpırdanmalar söz konusu oluyor. Fakat gerek yerel ahali gerek hemen devlet kanalı bu konuda hemen müdahale ediyordu. Fakat burada çok büyüdü ve hani böyle sanki naklen yayında işte böyle Bilecik tabii Bilecik, Eskişehir sanki Bursa'ya gelecek mi? Hatta biz kendi aramızda konuşuyorduk. Hakikaten de geldi. Ankara yolu tarafına denk düşer. Şehri topografik olarak bilmeyenler için de böyle lokasyon tarifi vereyim. Bizim şehrin doğu istikametidir Bursa'nın.
Evet.
Yani yangının çıktığı yer. Herkesin aklında tabii ki o daha evvelki yangınlardan sonra orada açılan maden işletmelerinin bulunması ve Bursa'nın bu anlamda bence tarumar edilmesi hikayesi herkesin zihnine döndü. Yani umarım yanan yerler bir an önce yeni fidanlarla beslenir, bezenir.
Yani bu gerçekten artık herkesin korktuğu senaryo gerçekleşmez diye söylemek istiyor dilim fakat gönlüm böyle bir şeyin asla mümkün olmayacağını da böyle içimden şey yapıyor, beni dürtüyor.
Ama yani bu kadar yüksek yerlerde maden ocağı, hani taş ocağı, bütün hani olmaz diyoruz ama oluyor gerçekten. Bütün Kaz Dağları böyle kazıldı. Ama Bursa gibi bu kadar merkezi bir yerde mümkün mü sence?
Şöyle, mümkün. Ben bizzat da gördüm. Ben vaktim oldukça sadece şehrin merkezinde değil, çevre illeri de, çevre ilçeleri de geziyorum. Yani dağ yöresine gidiyorum, işte İznik havalisinden Yenişehir o bölümleri geziyorum. Daha sonra Kemalpaşa Karacabey hattına, neredeyse şehrin tamamını böyle vaktim oldukça dolaşıyorum. Beni şaşırtan bir şey oldu. Yani bizim eskiden çok böyle babam rahmetli küçükken pikniğe götürürdü Uludağ'a. Gayet ferah feza ortamlarda, derelerin böyle gürül gürül aktığı alanlar bir anda böyle işte o şeritler olur ya böyle kapatılır. Böyle bir takım dozerler gelir. Tuhaf böyle bir takım adamlar orayı babalarının malıymış gibi kamu malına çökerler. Ben bunların böyle çok fazlalaştığını, ziyadeleştiğini gördüm. Dolayısıyla bizzat da deneyimlediğim ve gördüğüm için de bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Madencilik Uludağ'ın şu an içeriden kemiriyor. Kanserli hücre gibi yani. Ve mesela sular da peşkeş çekildi. Bursa'nın o meşhur Keşiş Dağı'ndan akan pınarları, kaynakları ki Bursalılar bugün damacanadan su içiyorlar ve Bursa'da susuzluk var, barajlarda su doluluk oranı azaldı gibi bence şehrin laneti olacak kadar da aslında üzerine düşünülmesi gereken bir konu.
Evet.
Bursa hem yeşildi hem de su şehriydi hem de tarım şehriydi.
Evet.
Bütün bunların kıskacına alınmış bir şekilde artık oradaki hemşeriler yaşıyorlar. Bunun tabii bir sürü hem politik hem ekonomik sebepleri var bence.
Şimdi politik sebeplerden bahsederiz ama hakikaten senin hem çok yazdığın, anlattığın, Bursalıları da anlatmaya devam ettiğin bir Bursa hayali, bir Bursa hikayesi vardı.
Evet.
İki tane bununla ilgili hem fotoğraf hem neredeyse resim karesi var. Sevgili Mustafa'dan onları rica edelim mümkünse. Bunların insanlar gerçek olduğuna inanamıyor ama biz böyle bir şehirde büyümüştük. Gerçekten arkamızda bir dağ ve yemyeşil bir dağın olduğu bir fotoğraf ki onun önünde işte camilerin olduğu ya da tablolarda işte ülkenin, Türkiye'nin önemli ressamlarının tablolarında Bursa'nın resmedilmiş hali, yeşil.
Evet.
Bu bir
Bu Bursa nereye gitti? Nereye kayboldu yani? Değil mi?
evet. Bir de bir sonraki o tabloyu da rica edeyim Mustafa. Hani, sadece endüstrileşme mi bu yoksa artık hani
Hımm. Bu Ahmet Yakupoğlu'ndu galiba.
bu da işte evet.
Güzel bir yeşil külliyesi. Yanılmıyorsam. Evet, Ahmet Yakupoğlu'nun zaten Habibe Hanım da yazmıştı. Şöyle, küçük bir tarihsel background vereyim mi? Biraz bunlar nereden nereye geldi?
Tabii.
Çünkü her şeyin bir bidayeti var, başlangıcı var. Tam da bu Kütahyalı ressam Yakuboğlu'nun fırçasından tuvaline resmettiği, yansıttığı tablo, bunlar yaşanmış. Bunu Bursalılar görmüş. Yani en azından benim dedem, annem bu Bursa'nın içinde doğmuşlar.
Evet.
Dolayısıyla daha buradan bir iki jenerasyon öncesinde bu Yeşil Bursa diye bir şey var. Fakat şöyle, üç büyük kırılması var bana göre Bursa'nın. Birincisi 1855 depremi. Mustafa Kemal Paşa merkez üssü ve baya baya yıkılıyor şehir. Mesela Ulu Cami herkes bilir. Yani sadece Bursalılar değil, şehre dışarıdan gelenlerin de ilk ziyaret ettiği, şehrin kalesi hükmünde olan Yıldırım Beyazıt zamanında açılmış.
Hı hı.
İşte ilk hutbesini Somuncuoğlu vermiş, ilk imamı Süleyman Çelebi yapmış. Yani böyle bayağı majör sufilerin de orada olduğu bir atmosferin neticesinde ortaya çıkmış bir camidir bu. Ben size sorayım ve depremin de oradan şeyini ölçelim hep beraber. Bu Ulu Cami'nin 20 kubbesi var. 1855 depremi sonrası kaç kubbe ayakta kalıyor? Var mı tahmininiz? Abi?
12 filan mı? Yok.
2 kubbesi kalıyor.
A!
O kadar yerle bir oluyor. O yüzden kırılma derken bu şehrin gerçekten dönüşüm yerlerini iyi tespit etmek ve bunun üzerine bir projeksiyon geliştirmek gerekiyor. Yani Muradiye Külliyesi, Yeşil Külliyesi, yani bugün üzerinde ikinci zaman diye Tanpınar'ın böyle mottolaştırdığı yerlerin neredeyse çoğu yerle bir oluyor. Dolayısıyla Ahmet Vefik Paşa bunları dönemin tabii ki o barok üslubuyla yeniliyor.
Tabii.
Ama Eskişehir, yani mesela Evliya Çelebi'nin Seyahatname'de pasajlarda bize aktardığı şehir artık 1855 depreminden sonra yok. Oradan sonra yeni bir şehir ortaya çıkacak. Fakat buna rağmen işte Tanpınar'ın, Yahya Kemal'in, Andre Gide'in, Reşat Nuri'nin gelip bir şekilde Yakup Kadri'nin, Ahmet Haşim'in hayran kaldığı, şiirler yazdığı, romanların dekor olarak kullandığı Bursa yine hala güzel Bursa.
Hı hı.
Siz yayının başında dediniz ya, Bursa'nın böyle kendini yenileme potansiyeli var. Aslında insanlar dokunmasalar keşiş kendisini tekrardan doğuracak şehri. Ama ovaya yapılan o hücumla birlikte ve insanların inanılmaz derecede kültürel mirası yok saymaları bugünleri getirdi. İkinci büyük kırılmayı anlatayım.
Evet.
1958 Kapalı Çarşı yangını. Burada biraz kişisel bir hikaye de var. Rahmetli anneannem, annemden önceki kardeşine hamile. Hamza Bey'de oturuyorlar. Anneannem o kadar yangın çok büyük bir şekilde şehirde alarmlı bir halde yayılmış ki çocuğu düşürmüş. Dolayısıyla benim annem hepsinden ilk büyük kardeştir, yani hepsinin ablasıdır.
Ah canım.
Annem ondan sonra doğmuş 1959'da. Yani 1958'in böyle hem sosyolojik hem kişisel tarihlere dokunan bir tarafı var. Bizim Ulu Cami'nin meydanında eskiden sahaflar vardı. Orada bir mücellidin dükkanında çıkan yangından sonra Demokrat Parti iktidarına denk düşüyor. Tuhaftır, 1954'te de yine Demokratlar zamanında, 1954 tabii, yanılıyorsam düzeltebiliriz yorumlarda dinleyiciler. Bu İstanbul Kapalı Çarşı'da da yangın çıkıyor.
Hımm.
Böyle büyük bir yangın sonrası benim çok sevdiğim bir adam var. Luigi Piccinato, sosyalist mimar. O geliyor.
Ve şehrin planını, tasarısını tekrar şey yapıyor, sunuyor. Fakat hem 27 Mayıs askeri müdahalesinin olacak olması birazdan hem de dönemin belediyesinin çok da bu konulara iştahlı olmamasından ötürü böyle bu bir şey kaçmış oluyor. Hatta Mithat Kırayoğlu, Mithat abi bu konuları anlatır. Çok da o dönemi yaşamıştır. Piçinato'yla da hukuku olan biridir. O zamanlar kendisi mektepli, yani öğrenci daha. Dolayısıyla o ikinci kırılma da şehri biraz daha artık bir şeyler olacak burada. Bir lanet bize bulaşacak havası veriyor. Üçüncüsü de hatta şey vardır böyle Rahmi Koç daha benle yaşıt o zaman 39 yaşında. Önden böyle yürür, siyah bir gözlük ve uzun boyuyla çekilmiş bir karesi vardır. 1961 yılında sınayinin ya da sanayinin ovaya açılması meselesi var. Tabii ki insanlar, fabrikalar açılacak şehirde, tabii ki terakki olacak, ilerleme olacak. Bunların hiçbirine itiraz etmiyorum. Bursa sanayi şehri diye böyle daha sonra o 2000'lerde böyle özellikle Bursalı zenginlerin böyle sanki bir böyle mal bulmuş mağribi gibi buna sarılıp bunu çok beslemelerine ben itiraz ediyorum ama sanayi şehri meselesindeki planlama da olmayınca bence tamamen artık Bursa'nın, eski Bursa'nın, yani hep söylüyorum Tanpınar'ın ikinci zamanı çok örselenmeye başlıyor. Yani bu üç büyük kırılmayı tekrar bir kronolojik olarak hatırlatırsam 1855 depremi, 1958 Kapalı Çarşı yangını, 1961'de ovanın sanayinin ovaya açılması ve önlenemez göç başlıyor. Yani bundan sonra Bursalı tipinin de o Evliya Çelebi'nin seyahatnamede bahsettiği, İlber Ortaylı da çok kullanır onu. Bir Bursalı tipi vardır tarihte. Hatta Türkçesi Zeki Müren'le özdeşleşmiş bir dildir o. Bunlar artık yavaş yavaş şehirden çekiliyor. Yani böyle kalabalıkların doluştuğu, özellikle taşradan gelip böyle bir heyula halinde, yani burası neresi, biz nereye geliyoruz? Belediyecilerin de bir oy uğruna ya Rab ne güneşler batıyor diyeyim hadi ben. Biraz onu şiiri düzelteyim. Her yere imar izni vermesinden sonra artık Bursa diye bir şey kalmıyor neredeyse ortada.
Kalmıyor.
Bugün kişi başına Bursa'da çok trajiktir. Yeşil Bursa mottosu 30-40 yıllık, yani Yeşil Bursa 30-40 yıl öncesinden kalan bir masal. Bugün artık Gri Bursa var. Kişi başına düşen yeşil alan sayısı 12 metrekare Bursalıların. Bunun muadili Avrupa'da 2 katı neredeyse. Ve bu şey koca Türkiye'de Yeşil Bursa diye adlandırılan şehirde yaşayan vatandaşların haklarından bahsediyorum. Bu kadarcık bir alana artık sıkışmış durumda. Mesela Zeyniler'den bakın, o Z yolundan şehre bakın ya da ne bileyim Hünkâr Köşkü'nden bakın ya da Çekirge'den sonra dağ yoluna çıkarken bakın, artık Gri Bursa, yani bunu herkes görüyor.
Evet.
Biz sadece biraz daha yönümüzü Keşiş'e doğru, yani Uludağ'a doğru döndürdüğümüzde eski Bursa havasını almak adına oralara manzarayı kuruyoruz. Fakat ova kısmı özellikle 2011 yılından sonra Doğan Bey Tokilerin de şehrin ortasında böyle bir karabasan gibi çökmesinden sonra o Gri Bursa bence artık denmeli.
Bir küçük bir şey daha söyleyeyim. Sonra size sözü tekrar vereyim. Doğan Bey TOKİ'ler çok eleştiriliyor. Bunun başında bizim Kale buluşmalarında Cihan'la biz de <laughs> şey yapıyoruz, yani epey bir tenkit ediyoruz.
Evet.
Fakat Doğan Bey TOKİ'ler burada günah keçisi. Ben şöyle diyorum. Aslında Doğan Bey TOKİ'ler deliren bir şehrin hunisi oldu. Yani her tarafta var grilik, her tarafta var betonlaşma ki 30-40 yıl öncesinin hikayesidir aslında bu. Yani bir döneme de has bir şey değil. Fakat Doğan Bey TOKİ'ler tam şehrin ortasında oldu ve Ulu Cami'de gölgelediği için o bir huni vaziyeti gördü. Yani gerçekten o şizofreniye kaçan bir şehrin şeyi oldu, simgesi oldu. Fakat dediğim gibi Bursa'nın özellikle sanayiden sonra bir de bir kırılma daha vardır 78'de. Onun çok üzerine durulmaz. Demirel'in Adalet Partisi zamanında Taşra'dan artık tamamen herkesin gelmesinden sonra Bursa'da mesela bu iç huzursuzluğa da sebebiyet verecek bir demografik yapıyı da ortaya çıkarmıştır.
Hı hı.
Hadi 1978'i de Bursalılar bilirler bu tarihi. Onu da ben buraya bir küçük not yayına dipnot olarak düşeyim.
Çok çok kıymetli hakikaten bu tarihçi, yani bu background'u verebilen çok az insan var. Günlük televizyon seyredenlerin hiçbirisi bu bilgileri duyamaz. Onu da söyleyelim. Şimdi sen soluklanırken birkaç tane elimizdeki bu yangınla ilgili bazı komplo teorileri, bazı şeyler, bilgiler, işte yanan eski FETÖ'cü çıktı, şurada bir şey diye.
Eyvallah. Evet. Hı hı hı.
Şimdi bunun ne olduğunu tam anlamadık ama birkaç tane slaytı verip geçelim. Belki siyasi meselesine girmek istersen ya da belediye ile merkezi yönetimin, mevcut belediyenin merkezle ilişkisini yorumlamak istersen. Çünkü Bozbey Başkan benim bildiğim kadarıyla Ankara ile ilişkisi çok kötü olmayan ve yıllardır da Nilüfer'i yönetmiş olan bir belediye başkanı.
Evet.
Ama birkaç tane slaydımız var. Mustafa'dan mümkünse ben onları bir rica edeyim. Şimdi söndürüldü denen yangının dün Harmancık'tan yeniden çıkması üzerine birisi emniyet tarafından, yani vatandaş ihbar ediyor, bir kamyonet veya bir işte 03 plakalı bir araba üzerinden birisi yakalanıyor, emniyete gidiyor, vatandaş galeyana gidiyor, emniyete bize verin bunu diyor.
Hı.
Bu kişinin İYİ Parti Harmancık Gençlik Kolları Başkanı vesaire olduğu iddia ediliyor. Sonra ortaya çıkıyor ki İYİ Parti'nin Harmancık Gençlik Kolları falan yok. Ortada hani astsubaylıktan ayrılmış, tırnak içerisinde FETÖ'cü olduğu iddia edilen, ben yaktım çünkü ömür boyu hapis yatmak istiyorum filan dediği söylenen bir şahıs olduğu iddia ediliyor. Birkaç slide bunlar arka arka, istersen verelim hızlıca Mustafa. Bu çok akla yatkın gelmiyor. Şimdi hani Ufuk Aytekin adlı şahıs parti üyesi değil, kim olduğu belli değil.
Yani bu çok Evet.
Bir şey birisinin üstüne yapıştırılıyor. Bunun üzerinden de bir siyasi mühendislik yapılmaya çalışıyor. Kimsenin hani hiçbir Bursalı'nın veya Bursalıların genel olarak bu meseleye çok inandığını düşünmüyorum.
Siyasi yorumunu sana bırakırım. Bu konuyla ilgili başka slaytımız var mı? Bir Mustafa'ya tekrar sorayım sevgili editörümüze. Maden hikayesini de bir tek şeye bağlayabilirim belki. İşin içinde ufacık da olsa Ankara'da yanan bölgenin sonradan imara açıldı. Bursa'daki bölgeyle ilgili maden çıkarılabilir, ÇED raporuna gerek yoktur şeyi alındı, kararı alındı gibi.
Hı hı, evet. Evet, kararı alınmıştı. Evet.
Anında ortaya çıkıyor. Yani bunlar neredeyse adrese teslim Gürsu'daki yangın. Bu ilçeler, Gürsu, işte Harmancık, buralar şehrin aslında bir miktar muhafazakar bilinen ilçeleridir benim bildiğim kadarıyla.
Doğru.
Sen bir yorumlar mısın?
Evet.
Yani buralarda bir hani oranın nüfusuna bir istihdam yaratmak, orayı bir ihya etmek falan gibi bir siyasi proje mi var? Çünkü büyük şehir ve pek çok büyük ilçe artık muhalefetin elinde ve farklı politikalar yönetiliyor. Yani şehrin dokunulmayan bir tek alanı var. Dediğin gibi sanayiden ve o grileşmeden kurtarılmış bir tek burası var. Burayı da neredeyse hani başka şekilde ortadan kaldırmak gibi bir niyet gözüküyor.
Şöyle, bu az önce gösterdiğiniz Gürsu ya da Gürsu, bu arada tekrar edeyim, bu Ankara yolunda bulunan Kestel ve Gürsu hattı Ankara yolunda.
Hı hı.
İşte Harmancık, Büyükorhan, Keles, onlar da bizim Bursa'da dağ yöresinin belediyeleri. Şeyi çok anlatırım da orası biraz uzun kaçar. Politik meseleler hemen bizde böyle kompartmanlara ayrılmaya teşne insanlar.
Doğru.
Ben dolayısıyla bu etiketlemeler üzerinden değil de az önce de saydığım gibi işin başlangıcından, bidayetinden alıp buraya getirmeyi daha şey görüyorum.
Evet.
Daha makul, daha rasyonel görüyorum. Yoksa öbür türlü birilerini ambalaja koyarsınız ve oradan bir yargı, çıkarsama ve bla bla hepsini yaparsınız. O işin bence biraz şey, cambaza bak kısmıyla alakalı.
Tabii tabii.
Ben şeye bakıyorum. Bu araziler kime peşkeş çekiliyor? Sular kime satılıyor? Herkesin yaşam hakkı olan o yeşil arazilerin üzerinde kimler, kim, hangi ağababalar, kimin ve onların politik bağlantıları. Asıl bakılması gereken bu taraf. Şimdi şöyle, İstanbul Türkiye'nin iç sömürgesi. Biraz teknik bir bilgi vereyim. Şimdi bu sermaye sınıfı artık doymadı.
Öyle. <chuckles>
Çünkü hayat ve tarih hepsi sınıfsal ve artık Bursa'nın dağlarına dayandı. Buradaki araziler de az önce saydım ya, geziyorum ve görüyorum. Yani İznik Gölü kirletildi. Benim dedemin doğduğu Apolyont, yani Bursalıların çoğu Apolyont der.
Apolyont deriz, evet, Gölyazı.
Gölyazı kirletildi.
İnanılmaz bir fabrika pisliği bu doğaya bırakılıyor. Barajlar yine bu anlamda artık yetersizliği böyle büyük bir şeyle, volümle söylüyor. Buralara bakmak lazım. Ve burada şöyle bir şey var. Eski bir reklamdı. Yok birbirimizden farkımız, aslında hepimiz Osmanlı Bankası'yız diye. Burada sağ sol, işte ne bileyim mütedeyyin, seküler, işte laik. Ben bu kavramların hiçbirine bu arada katılmıyorum da hani böyle alışıldığı üzere tekrarlamak ihtiyacı hissediyorum. Yoksa bence Türkiye'de hemen herkesin bir orta yol çıkarcılığı vardır. Ama gerçekten olan her zaman halka oluyor. O sınıfsaldır dediğim mesele o. Bir daha mesela hani biz bir şekilde şanslıydık. Uludağ'a gidebildik, piknik yapabildik. Acaba bizden sonrakiler, bizim çocuklarımız elini kolunu sallayarak gidip orada kamping alanlarını gerçekten kendi malları üzerinde bu eylemlerde bulunabilecekler mi? Gerçekten gidip o sulardan içebilecekler mi? Biz bunların hepsini bir şekilde deneyimledik. Hani eski adamlar gibi konuşuyoruz ama 20.
Tabii.
yüzyıldan kalınca biraz böyle bir retorik de ağzımıza bulaşıyor. Fakat bu meselenin şeyi tamamen parasal ilişkiler. Tamamen ekonomik ilişkiler. Bence buraların kazınması lazım. Yani öbür türlü cambaza bakla evet vakit geçer ve birileri de oraya yığınak yapar. Hemen bir cepheleşme meselesi ortaya çıkar. Bunun üzerinden de bir sürü yine rantsal meseleler devşirilir. Fakat şehir gidiyor. Bir şey söyleyeyim. Bu meselenin hemen itikat olarak da nereye yaslanırım? Onun da güzel bir örneği. Ulu Cami'nin ilk hutbesini veren Somuncu Baba benim çok sevdiğim bir mürşit. Çok hayatına hayranlıkla baktığım bir sufi. Onun talebesi Hacı Bayram'a da zaten ayrıca bir zaafım var. Somuncu Baba sırrı faş olup yani onu ahali ekmekçi koca olarak biliyor ve şehri terk etmeyi artık istiyor. Bugün Bursa'da sadece bir güzergah, bir dolmuş durağı lokasyonu olan Dua Çınarı, Bursalılar bilirler. Orada bir dua ediyor Somuncu Baba. Yani dönüyor işte Bursa hep yeşil kalsın diyor. O dua çınarı 1990'larda yıkıldı. Bugün dediğim gibi sadece bir dolmuş durağının adı. Ve gerçekten hani ben bunlara inanırım bu arada. Bursa 90'lardan sonra daha da grileşmeye başladı. Yani doğanın artık boynu mu bükük kaldı yoksa buraya kadar mıydı bütün senaryo bilmiyorum. Fakat biz buradan nasıl çıkacağız? Bir kere tamamen bilinçli bir şekilde ahali kendi ideolojik heveslerini, hedeflerini bence burada bir kenara bırakacak.
Evet.
Çünkü bir ağaçla karşı karşıyayız yani. Bir oradaki hayvanlarla karşı karşıyayız. Onların bir ideolojisi yok. Evet sizin olabilir. Hayata farklı yerlerden bakıyor da olabiliriz hepimiz.
Doğru.
Fakat elimizde ortak bir şehir varsa eğer hala kaldıysa bunu yeniden ayağa kaldırmalıyız. Bakın ta yayının başına döneyim. Bursaspor'la Eskişehirspor tırnak içinde birbirine düşmandır. Hani ben bunun böyle olmadığını söyledim. Hatta benim çok büyük bir sempatim de vardır Eskişehir'e.
Hepimiz biliyoruz. Rakiptik hep.
Hadi rakip diyelim. Ben biraz Teksaslı olduğum için tribün ağzıyla konuşuyorum. <chuckles> O yüzden arada kaçıyor yani.
Ben de sonra anlatayım dedim.
Fakat bir araya gelinebiliyor değil mi? Ortak bir acıda, kederde, tasada artık herkesin böyle yapması lazım. Yani belediye işte CHP'ninmiş, yönetim AKP'ninmiş. Bence bunların artık Türkiye'de aşılması lazım.
Anlamı yok.
Bir an önce o yani motokuryeler gitti yani değil mi?
Doğru.
O adamların işi değil. O adamlar zaten saatlik çalışan kişiler. Yani o emekçi adamlar. Zenginlerin de bence orada olması lazım. Yani onun üzerinden basarak sermayesini ve ceplerini daha da dolduran adamların aslında orada olması lazım.
Doğru.
Umarım bu da olur. Yani burada aslında Bursa'nın sonradan görme burjuvasına çok iş düşüyor. Umarım onlar da taşın altına ellerini koyarlar yani.
Taşın altına ellerini koyar. Bunu birkaç kişiden daha duydum. Ben de bir Bursa Eskişehir, yani bizim büyüdüğümüz yıllarda Bursa'nın sayfiyeleri işte Gemlik, Mudanya, Burgaz buralarda Eskişehirliler ve Bursalılar birlikte tatil yaparlardı ve bu genelde hakikaten bu sahil şeridi Eskişehir'in de sayfiyesi gibiydi.
Hı hı. Evet.
Çok aileler birlikte büyüdü. Hatta işte benim ablam Bursa'dan Eskişehir'e okumaya gitti.
Hı.
Normalde hiç yaşamadığımız, bilmediğimiz bir şehirdi. Sadece bu iki şehrin birbirinin kader ortaklığı, arkadaşlığı ve birbirini tanımasıyla oldu. Şimdi gerçekten senin dediğin gibi Bursa'nın zengini parasını İzmir'e, İstanbul'a dökeceğine kendi şehrini sahiplenmeye başladığı anda büyük bir dönüşümde, değişimde başlar.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu hani korkunç trajediden inşallah sönmüştür. Hala Harmancık'tan ara ara yangın şeyleri geliyor.
Geliyor. Soğutma devam ediyor. En son o bilgiler var.
İnşallah yani bunu bir fırsata dönüştürme, hani bir büyük dayanışma ağına çevirme, yeniden çıkartma, yokluk o halinden işte yıllar önce Bodrum'un nasıl yandığını hatırlıyorum ben ve o dönem iş dünyasından Ferit Bey'in, Ferit Şahenk'in ki Bursa'yla da çok derin bağları vardır Ferit Bey'in, rahmetli Ayhan Bey'in, oraya ne kadar özenle bütün o ağaçları yeniden diktirdiğini ve Bodrum'u yemyeşil yaptığını biliyoruz.
Evet. Hı hı.
Şimdi Bursalı iş dünyasında hakikaten suyunu kullandığı, havasını kullandığı, markasını, koca dağını kullandığı bu şehri yeniden ihya etmesi gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Süremizin sonuna doğru geldik. Bir tane de şeyi göstereyim.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığın için.
Ne demek.
Yangın meselesi kolay bitecek bir mesele değil ama sevgili Mustafa'dan rica edeyim. Şangay'daki hocamız Evrim Hoca önümüzdeki aylarda konuk edeceğiz yayınımıza. O Çin'in bu meseleyi nasıl çözdüğünü anlatıyor. Tweetlerini muhtemelen görüyorsunuzdur. Ben bir tanesini ekrana vereyim. Helikopter nerede diye sorulmayan bir ülke hayal edin diyor. Bu işi daha ilk kıvılcımda çözebilen bir sistem kurmuş Evrim Kambur'un anlattığına göre Çin. Öğrenecek çok şeyimiz var, yapabiliriz ve bunu yapabilecek insan gücümüz de kaynağımız da var.
Son bir cümlem varsa alayım sevgili Samet. Çok teşekkür ediyorum. Yine bekliyorum yayına. Çok keyifli bir yayın oldu ayrıca.
Eyvallah. Ben de teşekkür ediyorum. Anlattıklarımız kafi. Umarım yanan yerlere tez vakitte yeniden ağaçlandırılma yapılır. Sonra biz de Nazım'ın şiiri gibi yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine manzarasına tekrardan sahip oluruz.
Çok sağ olasın. Ağzına sağlık. Samet Altıntaş'ın hem kitaplarını hem Bursa'da yaptığı gezileri kaçırmayın diyorum.
Eyvallah.
Bursa'ya buradan tekrar selam olsun. İkimiz de İstanbul'dayız ama ikimiz de Bursa'nın ekmeğini yemiş çocuklar olarak şehrimizi korumak istiyoruz.
Eyvallah.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Teşekkürler Samet.
Teşekkürler.